Lan burası Gezi Parkı mı?
Gelen geçen bize parmak atıyor.
Rus karılarına gidecek tipi yok adamın. Ne demişler? Babana bile güvenme. Kız abla montaj olmasın sakın.
Bu hastanede klasik müzik çalınacak.
Ben de sizin dediğiniz gibi klasik çalıyorum.
Mozart, Beethoven,
Müslüm Baba, Ferdi Baba, Orhan Baba, Erkan Baba gibi.
Paganini.
Daha olsun efendim. Hastane değil, tımarhane burası.
Hiç kimse yatan hasta istemiyor. Herkes genç, dinamik, koşan hasta peşinde.
Bizim hastane müdürü Alman olduğu için yoğun bakımın ismini Guten Morgen koydu. Hastalar erken uyansın diye.
Ben Deniz acil asistanı.
Sen benim sağ kulak değil de sol kulak uzmanı olduğumu bilmiyor musun?
Ben karının resmini gördüm. Karı gibi güzel, erkek gibi sert bakay.
Asistan ayakkabı gibidir. Ne kadar fırçalarsan o kadar iyi parlar.
Aferin stajyer. Kafan çalışıyor.
Abi oradan giri 20. kata çıkar. Oradan bir daha ineceksin. Oradan bir daha çıkar. Ha bu 10. katta inenler oluyor ama enenden çok pinen oluyor. Nereye geliyor?
Alman disipliniyle beraber Karadenizli'nin zekasını birleştirdim.
Yine hiç gülmüyor. Çay da içmiyor.
Çay içmiyor mu?
İçmiyor.
Dilimine çay içilmez mi?
Makattan, makattan.
Hangi kattan hocam ben hemen?
Analdan alacaksın.
Anam mı alacak?
Ananın rektumdan ithal, ihraç değil, ithal. Makattan zerk edeceksin.
Sizin anatomik ve fizyolojik güzelliğinizin bende açtığı derin patolojik yaralar hakkında konuşsak diyorum.